Kendinizi tanıtır mısınız? Nerede, kaç yılında doğdunuz?
Valla ismim Şeref Vuran. 1963 yılında Emirdağ'da doğdum.
Peki Belçika'ya kaç yılında ve nasıl geldiniz?
Belçika'ya 1972 yılının Şubat ayında geldik. Aile birleşimi olarak geldik. İlk babam geldi, sonra da bizi yanına aldı.
Peki Belçika'ya geldiğinizde kaç yaşındaydınız?
Ben Belçika'ya geldiğimde 8 yaşındayım. Bugün ise 61 yaşındayım.
Peki Belçika'ya gelir gelmez hemen okula başladınız. Biraz bunu detaylı anlatır mıyız?
Tabii tabii. Şimdi şöyle oldu. Biz Namur'un bir köyüne geldik. Mazi diye bir köydü ve 1000 nüfuslu bir köydü. Çok küçük bir köydü. Yabancı azdı. Genelde Belçikalılar vardı. Babam bizi okula yazdırdı. Ben Türkiye'de haliyle okuma yazmayı biliyordum Türkçe olarak. Çünkü ilkokul 2'den buraya geldim. Beni sınıfa aldılar ki o gün benim hiç unutmayacağım bir gündür. Öğretmen beni yanına aldı. İşte Fransızca anlattı, arkadaşlarıma tanıttı kim olduğumu büyük bir ihtimalle. Tam olarak anlamasam da öyle tahmin ediyordum. Ondan sonra önüme bir kitap açtı. Oku dedi. Oku dediğini anladım. Ondan sonra ben okudum. Yalnız ben okurken kendimden o kadar memnun ve emin okuyordum ki bütün sınıftaki çocuklar gülmeye başladı. Allah Allah ya, ben bir hata yaptığımı anladım. Öğretmenim bana dedi ki dur. Ondan sonra Fransızcayı öğrendikten sonra anladım ki ben Fransızcayı Türkçe gibi okuyormuşum. Onun için gülüyorlarmış. Benim ailenin ilk çocuğu olduğum için sırtımda daha büyük bir yük vardı. Çünkü babam çalışıyordu, annem ev hanımıydı. Biz altı kardeştik o zaman. Şimdi eve gelen bütün kağıtlarla falan benim ilgilenmem gerekiyordu. Ben diyebilirim ki 3 ay sonra Fransızcayı söktüm.
Peki Belçika'ya geldikten sonra Belçika'ya uyumunuz nasıl oldu? İlk etapta ne gibi zorluklar yaşadınız? Belçika'ya adaptasyon sürecinden de biraz bahsedebilir miyiz?
Valla şöyle oldu. Önce şunu belirtmek istiyorum. Biz köyde 3 yıl yaşadık. İlk 3 yıl yaşadığımızda bizim evimize o dönemde turist diye adlandırdığımız insanlar geliyordu. <clears throat> 72 yılı Belçika'ya ilk Emirdağ'dan çoğunluk geliyorlardı ve bekar geliyordu bu insanlar. Bizim evimizde hiç unutmam bir gün 15 tane erkek kalıyordu. Ve anacığım misafir olarak yani bize geliyor.
Misafir olarak.
Misafir derken bir iki günlük misafir değil. Neticede babamın amcasının oğlu, kardeşinin oğlu, işte hısım akraba. Yani kendilerine bir yer yapınmak için bizde kalıyorlardı. Çünkü başka gidecek bir yer yoktu ve o zaman öyleydi. İlk gelen aileler bu şekilde hepsi. Annem düşünebiliyor musunuz? 5-6 çocuk biziz. Annem babam var, 6-15 tane büyük erkek. Bunların yemeği var, Çamaşırı var ve bugünkü bir otomatik çamaşır makinesi de yok. Anacığım onların yemeğini yapardı, çamaşırlarını yıkardı. Benim gene unutamayacağım bir anımı anlatmam lazım. Ben 8 yaşındayım o dönem ve okula gidiyorum. Okul saat 8.30'da başlardı. <clears throat> Babamla bir gün öncesinden belirlerdik. Çünkü fabrika vardı köylerde. 15 tane erkeğe düşün, önünde de 8 yaşında bir çocuk düşün. O insanları tek tek fabrikalara götürüyordum. Onlara iş buluyordum. Soruyordum fabrikaya, bugün size kaç kişi lazım? 2 kişi. Sen diyordum burada kal. Ve de neticede iş bulamayanları getiriyorum. Ha şunu da belirteyim. Önce çok harçlık vereni veriyordum ki harçlık gelsin diye. Onu da yapıyorduk ve ondan sonra da o insanlar işe başladı ve ben okula gidiyordum. Ve bu 1975 yılına kadar sürdü. Ama ben tabii 3 yılda çok güzel Fransızcayı öğrendim. Adaptasyonla ilgili sorunuza cevap vermek istiyorum. Ondan sonra 1975 yılında biz Brüksel'e taşındık. Brüksel'e taşındığım için ben Brüksel'deki Türk çocuklarından daha iyi Fransızca konuşabiliyordum. Çünkü bizim çevremizde Türk olmadığı için ben daha güzel Fransızca konuşabiliyordum. Ve okulda da ilkokulu hep ilk 3. sırada bitirdim bu şeyde.
Peki iş hayatınızdan bahsedelim biraz da. Belçika'da iş hayatına nasıl başladınız? Başladığınız zamanlarda bir zorluk çektiniz mi Türk olduğunuzdan dolayı?
Valla ben ilk iş hayatımdan önce zorluk çekmedim. Ben kesinlikle ne bir ırkçılık yaşadım ne bir Belçika'dan kötü bir şey. Çünkü sebebi de çok basit. Ben ve birkaç arkadaşımız vardı bizim. Biz o dönemler Brüksel'deki kahvehanelerde biz bugünkü dediğimiz sosyal servis görevi yapıyorduk. Yani ben sana diyebilirim ki o dönem bütün komşularımızın her türlü probleminden ben ilgileniyordum. Yani adamın kağıdı gelir, okumasını bilmez, ben okurum. Ne bileyim kontribüsyondan bir yatacak gelir, o bilmez, ben okurum. Yani vatandaşın bütün sorunlarıyla ben ve birkaç insan vardı, biz ilgileniyorduk. Ondan dolayı ben hiçbir sıkıntı çekmedim. Ondan sonra iş hayatıma başladım ve kesinlikle ne bir ırkçılık ne bir şey. Çünkü entegrasyonu Namur'un köyünde yaşadığım için onun verdiği bir avantaj olarak görüyorum. Oysa mesela benim kadar şanslı olmayanlar vardı. Da o zamandan mesela gelmiş Saint Joseph Schaerbeek'e yerleşmiş ve hep gene Türkler arasında oluyor. İnsanlar fazla entegre olamamış. Yani benim bir zorluk çekmediğimin sebebi büyük bir ihtimalle de Oradaki köyde yaşantımızdan geliyor.
Peki biz sizi sivil toplum kuruluşlarındaki faaliyetlerinizle de tanıyoruz. Biraz da o süreci anlatır mısınız bize?
Valla o şöyle oldu. Şimdi ben 1984 yılından beri iş adamıyım. Ben hiçbir Emirdağlı'nın yapmadığı bir işi sektördeyim. Yani ben balık sektöründeyim. Yıllar önce Fransızlarla ortak Fas'a, Morocco'ya gittim 96 yılında. Devamlı balık sektöründe işte uluslararası fuarlara katıldım, ülkemizi temsil ettim ve bugün de hala o işi yapıyorum. Bugünkü iş yerimde Bulgaristan'da. İşte o dönem buradaki arkadaşlar kendi aralarında karar vermişler. Bir vakıf kurma kararı vermişler. Gerçekten benim bir haberim yoktu. Bu olayı bana söylediler. Benim de hoşuma gitti. Evet, biz böyle bir vakıf kurduk. Ben şu mesajı vermek istiyorum bu vakıf ve derneklerle ilgili. Şunu kabul ediyorum ben. Kurmuş olduğumuz vakıf başarısızlıkla sonuçlandı. Bugün buradaki olan bir sürü dernekler gibi başarısız ve bu başarısızlığı ben kendi çapımda analiz ettim. Her vakıfın, her kuruluşun arkasında bir parti var. Biz burada başarılı olmak istiyorsak partiler üstü bir dernek kurmamız lazım. Benim düşüncem böyle.
Peki ilk geldiğiniz Belçika ile şimdiki Belçika arasında bir mukayese yapmak istersek sizin gözlemleriniz nelerdir?
Bizim ilk geldiğimiz yıllar Belçika sizin de bildiğiniz gibi sosyal bir ülke. O kadar sistem çok güzel kurulmuş ki somaj var, mütüel var, ne bileyim insanlar saf. Yani şunu da örnek vereyim. Biz Brüksel'e gelmeden önce köyümüzdeki fırıncı, zaten bir tane fırıncı vardı. Bizim alacağımız ekmeği biz evde olalım olmayalım cam penceremize bırakırdı. Annem de onun parasını bırakırdı. Adam gelirdi, ekmeğini bırakır, para alıp giderdi. Ondan sonra Türklerin bir değeri vardı, yabancıların bir değeri vardı. O dönem çok iyiydik. Maalesef ilk geldiğimiz kabulü Belçikalılar tarafından görmüyoruz. Bunun da sorumlusu benim gene şahsi görüşümdür. Belçikalıların değil, bizim kendimiz, yani biz ettik.
Peki Belçika'da sizin yaşadığınız, bize anlatabileceğiniz, başınızdan geçen ilginç bir olay var mıdır?
Valla benim evet var, o da unutamayacağım <laughs> olaylardan bir tanesi. Avenue Paul de Chanel'de oturuyordum. Bir gün garajımın önüne bir tane Belçikalı arabasını park etmiş.
Ve de ben Belçikalı'yı tanıyorum. SPS'te bir adam. Oysa o dönem benim Fas'ta 600 tane işçim vardı. Ve Belçika'da da 45 tane işçim vardı. Yani dolayısıyla Belçika hükümetine o adamdan daha çok katkı yapıyordum. Ve o adamın bana söylediği beni düşündürdü ve üzdü. Ben dedim ki ya sen niye benim garajımın önüne arabayı park ediyorsun? Polis çağırıyor. Bana söyledi şu oldu. Pis yabancı, memnun değilsen ülkene dön dedi. Oysa o adamla benim aramda çok büyük fark vardı. Neticede ben Belçika hükümetine vergi veren bir iş adamıydım. O da Kızılay'dan para alan bir şeydi. Ama adam haklıydı. Ben memleketimde değildim. Yani bana orada ufak çaplı da olsa bana yabancı olduğumu hatırlattı. Budur.
Peki Şeref abi, son olarak Belçika Türk toplumuna ne gibi bir mesaj vermek istersiniz?
Valla Belçika Türk toplumuna vermek istediğim mesaj biraz önce de bahsettiğim gibi çok kopuz. Birbirimize çok kopuz. Netice itibariyle kopukluk bizi hiçbir fayda getirmeyecek. Nasıl nasıl birleşmemiz lazım. Ve dediğim gibi Türkiye'deki partileri, buradaki partileri kurulacak bir derneğe karıştırmadan apolitik bir şekilde Türkler olarak örgütlenmemiz lazım. Ayrıca çocuklara da Belçika öyle bir ülke ki en azından okumak için üniversitelere para falan ödememize gerek yok. Çocuklardan rica ediyorum gençlikten okusunlar, okusunlar, eğitime önem versinler. Çünkü eğitim olmadan hiçbir şey olmuyor. Netice itibariyle temizlik firmalarına baktığımızda Türk ve Arap kökenli çok, oysa ofislerde, bürolarda çalışan az. Bizim ofislerde çalışmamız lazım artık. Çünkü 60 yıl olmuş. Vermek istediğim mesaj bu kadar.